Bergüzar Korel'in aklı fikri tiyatroda. Reklamlardaki skandal kardeşler.
Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor.
Onları bir reklam filminde skandal kardeşler olarak tanıdık. Ancak onların gerçekten öz kardeş olduğunu bilmiyorduk. İşte Zeynep ve Serdar'ın şöhrete uzanan öyküsü.
Şu son günlerde bu reklam herkesin dilinde.
Siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz.
Skandal.
Reklamların skandal kardeşleri Serdar ve Zeynep Önür'le birlikteyiz.
Skandal kardeş olarak biz buradayız. Skandal kardeşiz yani.
Televizyon reklamlarındaki skandal kardeşler gerçekten kardeştirler.
Biz gerçekten kardeşiz. Reklam filmini çekmeden önce böyle bir şey olduklarını söylediler. Bizleri değerlendirdiler ve bizlerin kardeş olması reklam için uygun olduğunu belirlediler. Ve bizleri reklam çekimine aldılar. Daha sonra da bu reklam ortaya çıktı. Ve de daha önce de konuşmuştuk sizlerle de eski ile yeniyi birleştirdik.
Eski Türk filmlerinde çok duyduk siz kardeşsiniz evlenemezsiniz lafını. İşte bu reklam eski Türk filmlerine gönderme yapıyormuş. Zeynep'e soruyoruz, ne kadar zaman harcadın bu reklam filmi için?
En kısa, en kolay reklam filmlerinden bir tanesiydi ama birazcık da tabii heyecan falan biraz zor oldu.
Zor mu?
<laughs> Zor oldu tabii.
Ne kadar sürdü çekim?
Tek 1,5 saat sürdü.
Ya o skandal lafını söylemek
Skandal lafını söylemek için sadece 1,5 saat uğraştık.
Hele skandal sözcüğüne gelene kadar neler söylemiş neler.
Benzer kelimeler söyledik. Üf diye bir kelime söyledim. Ondan sonra yıkıldık diye bir kelime söyledim. Bir tane de skandal söyledim. Skandalı seçmişler.
Bu reklam filmi sayesinde beklemedikleri bir şöhrete kavuşmuşlar.
İlk önce bir tereddüt ediyorlar. Acaba mı değil mi falan diye. Sordukları zaman inanıyorlar. Aa siz miydiniz falan diyorlardı. Mesela en son bir dün bir olay oldu. Yaşlı tonton bir teyzem işte yolda yürürken beni çevirdi. Siz de reklamında oynayan gelin misiniz dedi. Ben de evet deyince kadının sadece tepkisi çok komikti. Ciddi yapıyor böyle. Aa yapıyor. <laughs> Çok gülmüştüm ama.
Öyle ki sokaklarda arkalarından skandal diye bağıranlar bile çıkıyormuş.
Oluyor yani, bizim mesleğin gereği yaptığımız yerlerde arkamızdan skandal diye bağırıyorlar. Yani biz de tabii ki artık skandalla biraz özleştik. Skandal dedikleri hemen dönüp bakıyoruz ya kim diyor falan filan diye. <laughs> Skandal adımız kaldı. <laughs>
Serdar aslında hukukçu, Zeynep ise bilgisayar mühendisi olacak.
Biz İzmit'te yaşıyoruz.
ne işle uğraşıyorsunuz?
Normalde ben hukukçuyum, avukatım. Ayrıyeten de 98 yılından beri aktif olarak tiyatro oyunculuğu ve yönetmenliği yapıyorum İzmit'te. Yani kardeşimle de beraber 2005'ten beri tiyatrodayız, beraberiz.
Siz tiyatro
Ben öğrenciyim.
Öğrenciyim. Artı 3-4 senedir tiyatrocuyum.
Ne üzerine okuyorsunuz?
Ben bilgisayar teknolojisi ve programlama okuyorum.
Bu reklam filminden sonra şansları açılmış ve teklifler gelmeye başlamış.
Skandal.
Bir iki tane var. Değerlendirme aşamasındayız şu an. Yani başka da yok şu an. Bekliyoruz ama.
Kısaca Serdar ve Zeynep kardeşler olmayacak bir şeyi gerçekleştirmişler.
Kimseye nasip olmaz bu. <laughs> Hiç kimse. Yani ben 40 yıl düşünsem abimle aynı yerde bir de gelin damat olarak reklam filminde oynayacağım. Aklımın ucundan geçmezdi.